Birinci ayın on itibariyle biz bir zam almıştık. iki yüz otuz gram. O zaman un fiyatları yüz otuz lirayla yüz kırk lira arası değişiyordu. altı ay geçtikten sonra şu an e, un fiyatlarımız yüz seksen ile iki yüz lira arası oldu. Aynı oranda maya zam geldi. Aynı oranda doğalgaza zam geldi. Aynı oranda e, işçiliğe zam geldi. Takdir edersiniz her şeye zam geldi. Ama bizim maalesef fiyatlarımız yerinde sayıyor. E, tabii fırıncılar bir yere kadar fedakarlık yapabilir. Bir yerde sonra artık e, olmuyor. Muhakkak zam almamız gerekiyor. Bir de bunun yanında biz halk ekmeği büfelerimiz var bizim. Yani örnek ilçeyiz biz aslında. Gebze, Çayırova, Darıca olarak. Bir buçuk lirada büfelere ekmek satıyoruz. Vatandaş ucuz ekmek yesin, işte dar gelirli insanlarımız rahat etsin diye. Böyle bir çalışmamız var. Bizim kooperatif olarak hemen hemen tüm fırınlarımızda askıda ekmeğimiz var. Atıyorum yani kendi fırınımı söyleyeyim. elli ekmek günlük askıda geliyorsa çocuklara tüm fırıncılara talimat verdik. Hiçbir vatandaşı boş çevirmiyoruz. Bizim şimdi en büyük sıkıntımız da şu an eleman da bulamıyoruz. Yani şu an bizim sektörde altta yetişme yok. Bizim sektör hakikaten sıkıntılı. Şu an yaz yüzde yirmi, yüzde otuz satışlarımız düştü bizim. Şu an para kazanamıyoruz. Fırıncı fedakarlık ediyor ama bir yere kadar e, bir zam talebimiz olacak. O da bu ay içinde bir çalışmamız olacak. Şu an çevre illerimizde İstanbul'da ekmek iki buçuk lira oldu. Yani Diyarbakır'da iki buçuk lira oldu. Çayeli'nde iki buçuk lira oldu. Birçok ilimiz iki buçuk lira yaptı. E, şu an biz de işte beklenti içindeyiz açıkçası. Zam almamız gerekiyor.